Kızım hadi hadi. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kolonimizi çıkardık. Hepsi burada ne bekliyorlar? Tabii ki yumurta bekliyorlar. Şşş, in aşağı. Gel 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 gel. Evet. Evet. Kabuklu kabuklu. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hele hele nasıl saldı onu? Bitti bile. Hele. İn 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 in. Heh. Evet. Dört tane yumurta haşladık ve hepsi bitti. Evet. Maşallah size çapar. Evet, hayvanlarımız geziyorlar burada. Şuna bak ya, maşallah. Deli horozum benim. Deli horoz. Deli olan. Şşt, Çapar. Bak gene kafese gireceksin ha, çıkarmam seni. Vurma hayvanlara. Ballı. Evet. Çok güzel gelişimleri. Bu adam da bence çapardan bile daha gösterişli bir horoz olacak. Çok boylu bir horoz olacak. Çok. Maşallah sana. <clears throat> Oğlum. <laughs> İzmirli tavuk grubun lideri olmuş. Yani horozdan sonra, çapardan sonra. Ne var? Geldin gene kucağıma. Maşallah çok güzel oldu. Evet ya, sürekli kucağıma geliyorsun arkadaş ya. Dur yine az ileri git. Az ileri git. Ha, in. Vay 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 maşallah.
Horozlarımız şekilleniyor arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş. Hele hele arkadaşlar, yani bu sıcaktaki gelişimleri böyleyse havalar serinlediğinde çok hızlı gelişirler. Özellikle Eylül'de değil de Ekim, Kasım, Aralık aylarında bayağı horozlarımız boylanır. Şimdiden boylandılar zaten, boy atmaya başladılar. O boy attıklarını gördüğüm için yumurta vermeye devam ediyorum. Yoksa arkadaşlar bakın, böyle felç olmuş gibi ne yapıyorlar? Çöküyorlar, yatıyorlar arkadaşlar. Felç olmuş gibi bildiğiniz yatarlar. Kasları güçsüzleşir. Yani oğlum ya, kucağıma çıkmayın ya. Sanki heder olurlar. O nedenle yumurtasını arkadaşlar böyle güzel besleyin. Yani yumurtayı vererek farklı faydalı şeyler, yeşillik bol verin arkadaşlar. Yani bahçenin ortasında olmama rağmen inanın kuru soğan doğruyorum, maydanoz doğruyorum. Yani yine de toprağını, taşını, yeşilliğini yiyorlar ama e, boya düşmesinler. Boya düşerlerse, yani boylanma döneminde boya düşmek ne? Bacakları tutmaz sanki. Bırakırsınız şurada çöker, bırakırsınız orada çöker kalır. Bakın mesela normalde şu, bu hayvanlarım hep boya girdiler, boylanmaya. Çapar, karışma. Şşt, kaç, geç. Ee, ama yumurtasını, civciv yemini, civciv yemine yine yumurta kırıp veriyorum. Ee, daha önce de söylemiştim, bir ay boyunca haftada bir defa balık bile verdim arkadaşlar, protein olsun diye. Balık verdim. Yani dolayısıyla e, bunlar boylanacaklar. Hava serinlediğinde daha da iyi gelişecekler. Değil mi? Vallahi şöyle dur da yüzünü görek ya. Maşallah kızlara bak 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 kızlara. Gel. Ya, şunun boyuna, fiziğine bak ya maşallah sana kızım. Arap. Leylek gibi bu da, leylek. Çapar, leylek çapar. Evet maşallah size. İki tane daha arkadaşlar kümesin içine kafes geliyor. Toplamda altı kafesimiz olmuş olacak. Yapma, dövüşme, şşt, karışma, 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 karışma. Evet. Ee, burada daha önce de saymıştım. Ee, yavru horozlarım iki tane orada kalacak. İki. Ee, üç, e, dört, iki şunlar var. dört. üç tane de bir, iki, üç, yedi. yedi tane alttan gelen horozum var. Ee, çaparı da sayarsak sekiz. Fakat altı tane kümesim olmuş olacak. Ee, yani bu sistem, yani şu anki durum bana altı horoz besleyebilirsin diyor. Hadi bir tanesi de yerde geçse yedinci horoz. Anca bu şekilde yapacağız. Yoksa e, sıkıntı olacak gibi geliyor bana. Ama yerde horoz bırakamam. Çünkü gelecek olan kafesim altlı üstlü. Alttaki kafesteki bıraktığım horozla dövüşür yerde bıraktığım. O nedenle ee, altı tane horoz beslemem lazım. Öyle gözüküyor. Aynen. Hayırlısı inşallah diyelim. Kısmet. Evet. Sıcakladınız. Suya da bat, bakın suladım bunları. Çok fazla sulayamam. Suya, suya batırdım daha doğrusu, sulamadım. Birazdan hortumu çıkarıp kuyumuzun hortumunu, evet, ne yapacağım? Geç bakayım şu arabın bir fotoğrafını çekek ya şöyle. Şşt. Evet. Kümesin içine girdim. Sıcaktı. Hemen çıktım arkadaşlar. Ee, yani iyi ki bu hayvanlar bu saatte gelip çıkarıyoruz. Esiyor da bugün güzel esiyor. Yine de çok sıcak. Yani kırk üç kırk dört derecelerdeyiz. Evet maşallah ballı çok güzel boylandın ya. Sen ne oldu ya, bir suya batırdık. Tipin mipin kaydı. Evet bakın arkadaşlar, şu üçü ve şu kardeş. Bu dördü kardeş. Şu dördü kardeş. Benim kendi kör horozumun eski videolarımda var, görürsünüz yavrular bunlar. Bunların babalarının dört tane güzellik yarışı vardı arkadaşlar. Dört tane. Heh, evet benim güzel arabama gel. Burada mı durmak istiyorsun? Böyle mi durmak istiyorsun? Hemen bacağıma da uçuyorlar bunlar. İyice alıştı bana. Elimde seviyorum. Kaçmazlar. Heh. Ama evet, şu dördü, bu dördü kardeş arkadaşlar. Sen sen yumurta kırıntısı kalmış buradan yürütüyor ona. <laughs> Şu da kardeş beş.
Bak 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 bak. Çaydanlığın içinde yumurta parçası kalmış. Koyduğumuz yumurtalardan biri çatlakmış sanırım. İçindeki taneyi yiyor, bak bak bak. Yetmedi mi yumurta? Yetmedi mi size? Kaldırayım bunu. Evet. Oğlum sen de güzelsin ha. Alttan gelen. İyice çaparın boyuna geldiniz ha siz. Maşallah ya. İyi boylandınız ha. Maşallah. Geçen yıl arkadaşlar bir tane gurk yatırmıştım. on bir civcivim çıkmıştı. Sadece bir tanesi horozdu. Sadece bir tanesi. Bu yıl da çok horoz çıkmayacağını düşündüğüm için, yani hatta ondan önceki yılda, ne oldu sen bana niye vuruyorsun sürekli? Ondan önceki yıl da öyle olmuştu. Az horoz çıkmıştı. Bu yıl arkadaşlar yani gurk çıkan civcivlerin, yani gurktan çıkan civcivlerin çoğunluğu horoz. Yani planlarım o yüzden tutmadı. En fazla üç dört horozum olur diyordum. Yani yedi horozum var. Hatta dokuz taneydi yavru horozum. Ne yaptım? İ-, iki tanesini, e, hediye ettim. Pardon, bir tanesini hediye ettim. Bir tavuk, bir horozu da bir tanesini biri çok istediği için önceden de söz vermiştim, sattım. Ama yedi tane kaldı. Şimdi bu yedi de altı kafesimiz olacak. Ya sen beni niye sürekli ısırıyorsun? Allah arkadaşım ya, geç şöyle önüme ya. Bak bak bak, beni ısırıyor bak. Bu adam sürekli beni dürtüklüyor. Bir şeyler ver, yem ver, su ver. E verdim, suyun da, suyun da var, yemin de var. Sen beni niye sürekli böyle rahatsız ediyorsun ya? Allah Allah. Habire beni ısırıyorsun ya. Geç gez gez. Ben, ben sanki anasıyım. Allah Allah. Evet, havalar çok sıcak. Hayvanlar gölgeden güneşe geçmek istemiyorlar. Şurada da diğerleri ne yapıyor? Bakın. Toprakta eşeleniyor. Evet. Bunlar da böyle eşeleniyorlar. Eşelenin bakalım hadi. Hı.
Bu ağacın altını sürekli suladığım için arkadaşlar bu toprak serin oluyor burası. O yüzden burada gelip toprak banyolarını yapıyorlar bu şekilde. Bak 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 bak. Allah. Çok güzel. Gel. Bak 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 bak. Orada biber yemeye gidiyorlar. Oradaki yeşilliklerimi yiyorsunuz. Hayır. Hayır. Geç buradan. Geç. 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 Yeşillikleri yiyorlar arkadaşlar. Biberleri yiyorlar. Zaten daha önce yediler. Evet. Fıstıklarımız da oluyor. Maşallah. Bunu da Ağustos'un sonunda veya Eylül'ün başında toplayacağız. Toplamamız lazım. Yeşil altınımız Gaziantep fıstığı, yani Antep fıstığı bizim yeşil altınımız. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Yeşil altın diyoruz. Şöyle bir tane yiyelim. Hmm, çok güzel. Lan oğlum o yem değil lan, fıstığın kabuğu ya. <laughs> İçeri yem dolu. Tabi yaz olduğu için, şey çok sıcak olduğu için arkadaşlar şey çok yemiyorlar. Buğdayı, mısırı. Ee, geldiğim zamanlarda ekmek getiriyorum. Ekmeği ıslıyorum, onu çok seviyorlar. Bu arada sulu olduğu için, yorucu bir yem olmadığı için. Bakın hepsinin kursağı boş. İçeride bir sürü yem var, yemiyorlar. Ekmek de getirmedim bu defa. Tabi yumurta verdik. Şimdi birazdan da bir civciv yemi ıslarım. Yine yumurtalı. Ondan veririm. İnşallah karınlarını doyuracağız. Evet, çok sıcak. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Şöyle.